Hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Ben Damla. Samimi Okur. Başlamadan minicik, küçücük, ufacık bir şeyler söylemek istiyorum. <laughs> Şu gördüğünüz kolye bir hançer. Şu gördüğünüz yüzükte bir bıçak. Bu minik şeyi söyleme ihtiyacı hissetmiş olmam yeterince üzücü ama bazen böyle inanılmaz skandal bir şey yapmışım gibi kolyesini gördünüz mü falan gibi yorumlar geliyor. Hançer kılıç kolyelerime. You get the idea. Nasılsınız? Bugünkü videomuzun konusu benim Şubat ayında okuduğum kitaplar. Diyeceksiniz ki Şubat ayında kaç kitap okudun? Sayın D N Archeron, Damla Nur Archeron, Darcheron, Samimi Okur. altı. Benim okuma şeyim, bandım çok değişmiyor, fark ettiniz mi? Genelde beş ile on arası kitap okuyorum hep. Yani ne beşin altına düşüyor ne onun üstüne çıkıyor. Bugün anlatacağım kitaplar Snow Globe, Ningyo, Happiness, Eman... Hepsi de saçma sapan isimler. Snow Globe, Ningyo, Happiness, Emano'nun Hatıraları, Witcher Son Dilek ve Halil Cibran'dan <laughs> Asi Ruhlar. Gülmemin sebebi beni Instagram'dan takip ediyorsanız az çok bilmektesinizdir diye düşünüyorum. O kitap bende büyük yaralar açtı. İsterseniz daha fazla uzatmayayım ve videoya geçelim. Hangisiyle başlasam? Let's see, let's see. Niyeyse bununla başlayasım geldi. Ningyo. Bu bir manga. Bir oturuşta okuyabileceğiniz bir manga. Tek kitap. Devamı olsaydı okur muydum? Yüksek ihtimalle. Devamı yok, kötü mü? Kesinlikle hayır, muhteşem bir mangaydı. Şahsi fikrim. Bir orman var. Bu ormana ağaç denizi diyorlar ama bu orman aynı zamanda insanların kendilerine gittiği yer. Ana karakterimiz de Kai diye bir çocuk. Kai abisini bu şekilde kaybediyor ve zihnine bir türlü oturmuyor bu mantıklı bir şey. Hiç mantıklı gelmiyor bu Kai'ye. Diyor ki istediği her şey vardı, mutlu bir evliliği, eşi vardı, çocuğu vardı, biz vardık, başarılıydı falan. Bu adam niye kendine... Kai de bu düşüncenin peşine düşerek diyor ki ben ağaç denizine gideceğim. Çözmeye çalışacağım. Ne, nedir, ne vardır, ne yoktur. İnsanların kendileri, insanların kendi yaşamlarına son verdikleri bilinen bir ormana el atılırdı diye düşünüyorum. Gerçek <laughs> hayatta olsaydı. Ama ve burada öyle bir şey olmamış. Bayağı çocuk elini kolunu sallaya sallaya gidiyor. Hatta onu bırakan otobüs şoförü diyor ki inşallah buraya saçma sapan bir şey yapmaya gelmemişsindir diyor. O da diyor ki stop it. Tabii ki hayır. <laughs> Kadar kötü anlatıyorum ya. Sonuç olarak Kai bu ormana gidiyor ve bu ormanın sırlarını çözmeye yeminli bir şekilde. Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. O değil. Gerçi biraz arkasını falan okursanız az çok anlarsınız ya da şu görselden. Ben bu kitabı çok beğendim. Ben normalde mangaların altını, üstünü, sağını, solunu hiç çizmem. Neden bilmiyorum. Normalde kitaplarını hunharca çizerek okuyan birisiyim. Ama artık çizmeye başladım ve burada da bazı panellerdeki diyaloglar böyle. Ben bu kitabı beğendim. Ben bu kitabı öneririm. Bu yetişkin okurlar için falan değil. Yani kaç yaşındaysanız okuyabileceğiniz fantastik bir eser. İçinde riskli bir şey olduğunu da hatırlamıyorum. Yani insanların kendilerine dışında. Ben şey alıntısını çok beğenmiştim burada ya. Instagram'da da paylaşmıştım. Bin kitapta da paylaşmıştım ama durun bakayım, bulursam bir daha okuyacağım orayı size. Oysa ben ismini andığımızda sihrin yeniden doğabileceğine inanmak istiyorum.
Bence çok güzel. Ningyo önerimdir. Tek kitaplık bir manga, seri falan değil. Bir günde okursunuz. Vaktiniz varsa manga okumayı seviyorsanız, fantastik seviyorsanız bence bir şans verebilirsiniz. Next. Madem mangalardan başladık, bir sonraki de yine manga olsun. Adı da Happiness. Arkadaşlar bu kitabı ben D and R'da gezerken gördüm. Bu Ningyo'yu, Emanon'un hatıralarını, bunu, işte bir kitap daha var. Hepsini o gün aslında D and R'da gördüm ben. Şey bakıyordum böyle. Okumakta zorlanıyorum şu sıralar. Çabuk okuyup bitirebileceğim bir şeyler bulayım. Seri olmasın ki okuma hızım toparlansınına bakıyordum o ara. Bu kitabı gördüm ama bu kitabı almadım. İyi ki almamışım. Bu kitap benim evde varmış. Eve gelince omurgasını gördüm. Şu benim en üst raf var ya, hani okumadığım kitapları koyduğum. O rafta omurgasını gördüm ve dedim ki o yüzden eve gidince ertesi gün falan bu kitabı bitirdim. Ben bu kitabı beğenmedim. Bu cümleyi ben bu kanalda çok fazla kurmuyorum, siz de takdir edersiniz. Çünkü ben ne okumayı sevdiğini bilen birisiyim ve genelde okumayı seveceğimi düşündüğüm kitapları okuyorum ve o, o kitapları <laughs> seviyorum. Bu kitabı öyle bir okuyayım dedim ama sevmedim. Bir vampir kurgusu, vampir hikayesi ama yetişkin okurlar için bu arada. Arkasında da yazıyor. Yetişkin okurlar içindir. Ben bu kitabı sevmedim. Devamında çok derinleşebilecek bir potansiyele sahip bir kitap. Evet. Zorbalığın üstünde çok fazla duruyor. Korkunç. Yani ilk sayfadan son sayfaya kadar siz zorbalık okuyorsunuz. Ve zorbalığa uğrayan bu çocuğun random, alakasız, tanımadığı bir kız tarafından ve bir daha asla hikayede görmediğim bir kız tarafından vampire dönüştürülmesini okuyorsunuz aslında. Ben bu kitabı sevmedim. Çünkü bana herhangi bir vampir, liseli vampir kitabı gibi geldi. Basit geldi. Sonradan derinleşebilir dediğim gibi ama ben bu serinin devamını okumayı düşünmüyorum. Omurgasında bir yazıyor, devamı olduğunu tahmin ediyorum ve devamını okuyacağımı hiç sanmıyorum. Next. <laughs> O zaman yine bir manga daha gösterelim. Emanon'un hatıraları. Emanon'un No Name'in tersten yazılmış versiyon olduğunu öğrendiğinizde kaç yaşındaydınız? Evet, şu an yaşındaydınız. Ben de kitap okurken <laughs> fark ettim. Arkadaşlar bu kızın ismi Emanon. Bakın bu kitap çok güzeldi. Bu kitap hakikaten güzeldi. Ben Ningyo'yu da çok beğendim. Bu kitabı da çok beğendim. Anlatıyorum şimdi size sebebini. Bu kitapta Emanon diye bir kız var. Bu kız aslında adı Emanon değil. Aslında adı ne biz bilmiyoruz. Kız kendini Emanon diye tanıtıyor bize. Ve bu kız dünyanın oluştuğu andan itibaren, bakın o, o noktadan itibaren her şeyi hatırlıyor. Bu kız ölümsüz mü? Hayır. Bu kızın hafızası, bilgi birikimi ve öğrendikleri ölümsüz mü? Yes. Biz de rastgele bir erkek karakter olarak bu kızın hayatına girerek bu kızın dünyanın varoluşundan beri hatırladığı her şeyin arasında kendi yerimizi buluyoruz. Bu kitap Jack London'ın Adem'den Önce kitabına çok benziyor. Orada da aynı şekilde devam eden kalıtımsal bir bellek söz konusuydu. Burada da aynısı var. Bu kitap da on sekiz yaş üzeri değil ama olumsuz örnek içerebilecek davranışlar da yok. Emanon her, her panelde sigara içiyor. <laughs> Ben bu kadar sigara içen başka bir karakter okumadım daha önce hiç. Kitap güzel. Çok beğendim. Varoluşsal. Ben zaten böyle şeyleri çok severim. Aynı şekilde Jack London'ın Adem'den Önce kitabı ve bu kitabı arka arkaya falan okursanız çok beğenirsiniz diye düşünmekteyim. İkisi de şaheserdi bence. O yüzden ben bu kitabı da önereceğim. Ben beğendim. Bu da tek kitap yine. Seri değil. Bu kadarcık bir hikaye. Normalde üç seri şeklinde falan çıkmış bu kitap. Ama bizdeki bu baskısı tek bir tane de birleştirilmiş hali. Yani o yüzden bu kitap bu kadar. Bu hikaye bu kadar. Ben beğendim. Sonraki. Sonraki kitabımız. Ben bu ay ne kadar alakasız, her ay da aynısını söylüyorum ama yani çok alakasız <laughs> kitaplar okuyorum. Snow Globe. Bu bir bilim kurgu. Şimdi şey erasını hatırlıyor musunuz? Bir böyle labirent, uyumsuz dönemi vardı, böyle açlık oyunları. O dönemde çıkmış olsaydı bu kitap. Filmi yapılırdı, dizileri yapılırdı, bir sürü merch yapılırdı. Hani öyle o kıvamda bir kitap çünkü o kıvamda bir hikaye. Dünyanın eksi on derece en iyi sıcaklığı, tamam mı? Öyle bir dünya düşünün. Ve Kar Küresi diye bir şehir var. İklim kontrolünü sadece bu şehirde sağlayabiliyorlar. Ama bu şehirde yaşamanın koşulu da yedi yirmi dört kayıt altındasınız. Kar Küresinin dışındaki insanların en büyük eğlencesi yedi yirmi dört sizin yaşamınızı izlemek yani. Bunu şey gibi düşünün. Reality show'lar var ya. Onun gibi düşünün ama hakikaten gerçek. Ama ne kadar gerçek tabii. Orası da meçhul. Bir tane kız var. İsimleri telaffuz etmek için zorlamayacağım. Uzak Doğu isimleri olduğu için okurken de çok zorlandım çünkü. Bu kız bir tane televizyon oyuncusuna çok benziyor. Bu oyuncu da çok sevilen bir kız. Hatta e, çok yüksek bir mertebe olarak görülen hava durumu sunuculuğuna falan getirilmiş öyle bir kız. Ve bayılıyorlar. Bütün insanlar bu kıza bayılıyor. Bir gün bir film yapımcısı geliyor, kıza diyor ki pist pist. O kızın yerine geçmek ister misin? Çünkü o kız az önce kendini astı falan diyor. Böyle bir şey oluyorsunuz. <laughs> Ne? Kız da diyor ki iyi de ben yönetmen olmak istiyorum Kar Küresinin içinde ve şimdi oyuncu olarak oraya girersem ben yönetmen olamam bir daha. Öyle bir kural varmış. Oradaki kadın da diyor ki iyi de sen kendin olarak Kar Küresinin içinde var olmayacaksın ki. Sen o kişinin yerine geçeceksin. Hani senin ne adın geçecek orada ne bir şey, hani komple yok olduğunu düşün burada. Orada o karakter olarak devam edeceksin hayatına. O insan olarak devam edeceksin. Kız da bir şey oluyor öyle. Ama mantıklı aslında. Ve kabul ediyor. Bu kitabın içindeki plot twistler şok üzerine şok etkisi yarattı bende. Bir noktaya kadar ne okuduğunuzu bildiğinizi sanıyorsunuz ama sonra hiç öyle olmuyor. Güzeldi. Ben bu türün çok büyük bir hayranı değilim. Ne yazık ki o labirent, ölümcül kaçış ve uyumsuz döneminde o kitapları okuyabilmek şerefine nail olamadım. Ama filmlerini falan izlemiştim ve çok beğenmiştim. Bilim kurgu, genç yetişkin bilim kurgu seviyorsanız tam size göre bir kitap. Yazım dili nasıldı? Fena değildi bence ama bazen böyle kitap kitabın içinde artık çevirisi neye karşılığı onu da bilmiyorum ama aşko falan gibi kelimeleri de görebilirsiniz. Bir şans verilebilir. Sonraki. Sonraki kitabımız tabii ki ve tabii ki Witcher Son Dilek. Şimdi diyeceksiniz ki Damla, sen bu kitabı aylar önce bir videoda zaten bize anlattın, zaten bize gösterdin. Yes. Ben o videoya bu kitabı alırken bu kitabı bitirmemiştim.
Ben bu videoyu çekerken henüz bu kitabı bitirmedim. Ama bu okuduğum noktaya kadar size düşüncelerimi söyleyeyim çünkü çok sevdim.
Yarısına kadar okumuştum. Sonra kenara koymuşum çünkü o ara çapraz okumaya girişmişim her nedense ve kalmış bu kitap. Dedim ki artık yeto. Ben Witcher serisini gerçekten okumak istiyorum. O yüzden bu kitabı bitirip ötekine geçeceğim. O yüzden kalan yarısını da bu ay okudum.
Arkadaşlar bu kitabın yazım diliyle ilgili bir şey var. Ne olduğunu anlamadım ama sizi içine çekiyor ya. Bu mertebe yazarlığa nasıl ulaşabilirim? Hiçbir fikrim bulunmamakla birlikte. Sapkowski kişiliğini bilemem. Nasıl bir insan olduğu hakkında çok bir düşüncem yok. Genel olarak duyduklarım iyi şeyler değil. Ama Sapkowski'nin yazarlığı, özellikle aksiyon yazarlığı çok başarılı. Kitabın benim kaldığım noktasından sonra Dandelion tam bir aktif bir karakter olarak içine geldi kitabın. Bu kitap, herkes bana diyor ki Damla, normalde bir seri, fantastik bir seri oluştururken ne yaparsın? İlk dünyasını oluşturursun. Sonra hikaye yazarsın, değil mi? Bu seri öyle değil. Bu serinin ilk kitabında oluşmuş bir dünya henüz yok. O yüzden size dünya ile ilgili çok fazla bilgi vermiyor. Witcher'ın arka planına dair de çok fazla bilgi vermiyor ama Witcher'ın nasıl bir insan olduğunu bu kitabı okuyarak çok net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde Dandelion'ın da öyle. Aynı şekilde Nenneke'nin de öyle. Ya da tek tük türleri görüyorsunuz, işte elfler falan. Onların nasıl olduklarını az çok anlayabiliyorsunuz ama dünyaya dair kapsamlı bir giriş değil bu kitap. Güzel bir kitap mı? Kesinlikle. Bir oturuşta böyle yüz sayfa falan okuyabileceğiniz bir kitap. Puntoları küçücük değil. Sayfa düzeni gayet yeterli. Bu kitabın en büyük sıkıntısı fiyatı. Önerecek miyim? Önereceğim ama dediğim gibi yani alabiliyorsanız alın okuyun. Çünkü hakikaten çok pahalı bir kitap. Yani pahalıydı desem daha doğru olur. Şu an bilmiyorum fiyatını. Bu kitapta Yennefer çok sonra geliyor. Yennefer çok önemli bir karakter. Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben Unutulmuş Büyüler, yeni çıkacak olan kitabım bu arada. Ona ayrı bir video yapacağım. Çok alakası. Bir saniye, onunla ilgili bir şey söyleyeceğim. Unutulmuş Büyülere dair sormak istediğiniz soruları aldığım bir sticker soru çıkartması paylaşmıştım Instagram'da. Ve gelen sorular hep şeydi böyle. Ana çiftin yaş farkı kaç? Ya da ana erkek karakterin boyu kaç? Ya da ana erkek karakter işte kıskanç biri mi? Bunların hepsi gerçekten geldi bu sorular. Tek düze fantastik kitaplar okumaya o kadar alıştık ki her kitaptan aynı şeyi bekliyoruz. Romantizm bekliyorsanız bu kitap değil sizin istediğiniz kitap. Yani epik fantastik, high fantasy kitaplarda romantizm genelde ya olmaz ya da o kadar belli belirsiz olur ki yani Rüzgarın Adı okuyanlar beni anlayacaklar. Rüzgarın Adı'nda Kvothe'un sevdiği Dena diye bir kız var. Dena kitapta neredeyse hiç yok. <laughs> Ve Kvothe'a da yüz vermiyor. Bu kitapta Yennefer da aynı şekilde. Ben Dena'yı da Yennefer'ı da çok seviyorum. Daha sonra Yennefer daha fazla göreceğimizi anlayabiliyorum, evet. Ama buram buram bir romantizm okuyacağımızı hiç sanmıyorum ya. Çok güzel bir kitaptı. Geralt'ı sevdim. Geralt çok değişik bir karakter. Anlaması zor. Çok zor. Epic Fantastic okumayı seviyor iseniz bence kesinlikle, yani Epic Fantastic okumayı seviyorsanız, Epic Fantastic okumak istiyorsanız alın okuyun. Okuması hakikaten zor değil. Dünyasını anlamak bu kitapta hiç zor değil. Ve bence kademeli bir şekilde karmaşıklaşacak dünyası. Genelde zaten Epic Fantastic okumayı seviyorum diyen insanlar Witcher okumuştur, Zaman Çarkı okumuştur, Rüzgarın Adı okumuştur, Sistoylu okumuştur, Haşhaş Savaşı okumuştur. Önerim. Gerçekten önerim. Beğeneceğinize emin olduğum çok muhteşem bir kitap. Devam ediyorum. Son kitabımız Halil Cibran'dan Asi Ruhlar. Şu kadarcık bir kitap. Şu kadarcık ya, Allah kahretmesin. Şuna bakın. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. İnşallah görebiliyorsunuzdur.
Bu kitap aslında birkaç kitaptan oluşmakta. Bunlardan birisi Asi Ruhlar, birisi müzik, bir de Yeryüzü Tanrıları diye ayrı bir eser var içinde. Yeryüzü Tanrıları Halil Cibran'ın sağlığında yazdığı ve yayınladığı, yayımladığı son eser. Zaten öldüğü sene yayımlanmış bir eser. Halil Cibran bana bazen şey soruluyor. Şu kadar yaşındayım, bu kadar yaşındayım, Cibran okumalı mıyım? Güzel bir soru. Halil Cibran çok soyut yazar. Yani bence soyut düşünebilme yeteneği yine gelişmiş bireylere yönelik yazar. Ben o yüzden Cibran'ı genelde on beş yaş üzeri insanlara öneririm. Hani gerçekten anlayıp özümseyebilmek için. Klasik okumaya alışkın değil iseniz Cibran'ın yazım dili size ağır gelebilir. Çünkü aksiyon hiç yazmaz. Durum öyküsü de yazmaz. Yani Cibran ne olay öyküsü ne durum öyküsü yazıyor. Cibran'ın yazdığı şeyler nasıl biliyor musunuz? Varoluşsal. Hani böyle gecenin bir vaktidir. Yıldızların altında biri, birisiyle saçma sapan dünyanın varoluşu, uzaylar falan konuşuyorsunuz. Cibran okumak <laughs> öyle hissettiriyor. Çok değişik bir örnek oldu ama anladınız siz. Bu kitabın içinde bir hikaye vardı ya. O kadar beğendim ki. Mezarların Çığlığı muhteşem bir hikayeydi. Beni ağlattı. Çok kahroldum. Adalet, insan adaletinin ne kadar yanlı ve ne kadar doğru olmadığını anlatan bir hikayeydi. Gelin Yatağı gerçekten yaşanmış ve Halil Cibran'ın bu olaya tanık olan birilerinden falan dinlediği bir hikaye. Bir de İmansız Halil diye bir hikaye var bu kitabın içinde. Sanırım hikayede, yani bu kitaptaki en uzun hikaye. Çok güzeldi ya. Manastır'da büyütülmüş ve bir çoban olmuş kimsesiz Halil isimli bir adamın vakti geldiğinde ya siz insanlara din diye bunu anlatıyorsunuz ama insanlar orada açlıktan ölürken biz sizin köyünüz, yani dibinizdeki köy açlıktan ölürken siz burada nasıl böyle refah içinde yaşarsınız dedi diye imansız olarak adledilen, bayağı dümdüz ateist muamelesi gördüğü için manastırdan kovulan, ölüme terk edilen, sonra başka insanlar tarafından bulunan ve yine köyün adaleti sağlaması gereken kişileri tarafından çok güzeldi. Ben Halil Cibran okumayı seviyorum. Kırık Kanatlar çok... Bakın, Kırık Kanatların yeri benim için ayrıdır. Çok severim. Muhteşem, çok sevdiğim bir kitap. Ermiş Ermiş'in Bahçesi, onları zaten hepimiz biliyoruz ama bence bu kitap gerçekten Cibran'ın en iyi kitabıydı. Bu kadar çok çizdiğim bir Cibran kitabı yani. Sonuç olarak benim Şubat ayında okuduğum kitaplar bunlar. Ki Şubat yirmi sekiz gündü. Bunu da belirtmek isterim. yirmi sekiz günde bence iyi bile okudum. Yarısının manga olduğunu görmezden gelin. <laughs> Hala Reading Slump'la cebelleşiyorum. Aslında Reading Slump'la cebelleşmiyorum. Okumaya vakit bulamıyorum. Çünkü mesela şu an bu videoyu editlemem <laughs> gerekiyor. Yazmam gerekiyor. Çok güzel kitaplardı. Happiness hariç. Happiness'ı hiç sevmedim. Şubat ayımızı bu şekilde kapattık. Siz Şubat ayında neler okudunuz? Lütfen belirtiniz. Ya da bu kitapları okudunuz mu? Düşünceleriniz nelerdir? Belirtiniz. İsterseniz daha fazla uzatmayayım ve kapanışa geçelim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Aynı isimle, Samimi Okur ismiyle hem Instagram'da hem Wattpad'de hem de TikTok'ta varım. Instagram'da daha aktifim. Wattpad şu anda hala kapalı. Kitaplarıma ulaşabileceğiniz linkleri her zaman gibi aşağıdaki açıklamaya bırakıyor olacağım. Okuyup düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum.
Bir sonraki videoya dek lütfen kendinize çok çok iyi bakın. Bol bol su için, kitaplarınızı okuyun ve ödevlerinizi yapın. Çalışan tayfa da hafta sonu sabırla beklesin. <laughs> Ve bir sonraki videoda görüşelim.